Selamünaleyküm. Hakan Bey geldi. Amerika'dan geldi bak. Et yaptırıyor bak.
<laughs>
Abu, et koca olacak lan.
Ana çok büyük yapma.
Ee,
Neden beni Amerika'dan geldi diyor. Ne Amerika'sı anacığım? Sen nereden geldin bilmiyorum benim. Çok uçma yapmana haşlayamazsın, şey yapamazsın.
burada şey var burada, damarlar var.
Damar mamar gider boş sen.
Şöyle alalım damarları şöyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şafak teyzem kuşbaşı yaptırıyorum.
Şöyle alalım.
Canım çekti.
Ben kabusmacı bu da eti ya.
Vallahi ben açık.
Hı.
Vallahi benim kötü alışkanlığım yok. Ben yatırım bundan yapıyorum. Yani canım çekti. Ben hiç sigara migara kullanmadığım için, öyle kötü alışkanlığım olmadığı için böyle yiyorum. Ee, içenler de içmesinler sigara. Kendilerine baksınlar değil mi ana?
Ya yakında yirmi lira olacak.
Evet.
Ekmek iki buçuk olmuş.
Kendinize bakın. Elinizden geldiğince
Oo, bu saçma geçip korkuyorum.
eli kesersin ha. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Ya soğumuş yedi buçuk.
Yatsı oldu yedi buçukta.
Yedide.
Yedide mi?
Evet.
Yedide yatsı oluyor. Erken. Şimdi annem burada.
Gece boyuna kalkıyorum karnım acık ya.
Eyvah, anamın karnı çıkıyor. Bak bakayım buraya. Ne yapıyorsun?
Karnım acıkıyor boyuna.
<laughs> Annemin karnı çıkıyormuş burada arkadaşlar.
Bugün kapuska pişirdik, fasulye pişirdik.
Ben bunun içine iç yağ atayım.
Hı.
İç yağ atayım ben onun içine. Sen konuş bakayım.
Hı,
Ben iç yağ almaya gideyim. Yavaş yavaş. Burası açılmıyor. Burası beyaz bir şey gibi.
Hakan davulu bir yere koyma, aşağı doğru kayıyor şey fırın.
Nereye koyayım?
Az ileri ikimiz koyalım. Geleyim mi?
Yo yo. Ben kaldım şey yaparım. Alırım bu karnı. Yavaş alırım bakayım. Bir şey ya.
İkimiz korkan kendi koyuyor. Örtü oyun doğru kaymış.
Ben konuşuyorum bakayım takipçilerimizle. Nasıl bakayım? Ne var ne yok.
Ne yapayım hayvanım?
İnekler nasıl? İnekler.
Böyle sabahtan hayvanlara uğraştım be. Parayı.
Bakın arkadaşlar burada benim şeyim var. İşçi köftem var. Burada yağ yapmalı. Şöyle içiyoruz ana.
He?
İşçi köftem var burada arkadaşlar. Bakın. Burada işçi köftem var burada. Bir lokmadan geldi bana bu.
Neden duruyor da?
Allah bir aydan beri duruyor en az. Ayten gele bakın işte tamam bir ay.
Duruyor. Hı-hı.
Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var ana.
Hı, yeter.
Yeter.
İkişer tanesi gene yetiyor.
Vallahi. Üç tane yiyeceğiz. Bu am gelirse ikişer tane.
Hı.
Hocam gel, işi köfteme gel. Ayten yengem Müstafi de. Yemişler.
Evet.
Ne yapıyorlar dese ya.
Ayten yenge ne yapacak? Beni seyrediyor. <laughs> Beni aradı o, sağ olsun, Allah razı olsun.
Kim mi?
Beni hasta duyanlar böyle hepsi duymuşlar, böyle geçiyoruz dediler.
Kim?
Yani hasta diye duyanlar geçiyorsun dediler, sağ olsun, Allah razı olsun herkesten.
Ha.
İlk önce Ayten yengem aradı, Allah razı olsun ondan. Gülen abla, Ayten yenge.
Çok arayan var.
Çok arena oldu. Betül. Hepsine selam olsun.
Amca geldi buraya bütün amca. Amcayı da gördüm. Selam olsun hepinize. Hı. Çok değil mi bu?
Ben iç yağ bulamadım ya.
Ketçap mı?
İç yağ bulamadım be.
Vardın orada.
Vardı da. Buldum.
Şu damarları içine koymayalım be. Pişmez bu.
Koma ana koma.
Sevmiyorum onları ben.
Sen şöyle ayır onları. Arkadaşlar ben iç yağı aldım. İç yağımız vardı. İç yağımızı aldım. İç yağımızı alalım. Şöyle iç yağ koyalım şuraya. Ha, şunu alalım. Şunu koyalım. Hı. İç yağlı güzel oluyor. Yumuşak oluyor. Et yumuşak oluyor. Unutmayın.
Hı.
Yağ kullanırsanız iç yağ ete, ette yumuşak oluyor. Haberi bir gize. Bilmeyen neredesinler?
Hı.
Bu buzdolabı çok elliyor bizi şey ya. Ne yapacağız biz bunu? Bunu bir bunu bir sabit bir yere koyalım ana.
Koyacak yere bunu koydum heykel gibi tavana çıktı boyu.
Nereye koyacağız bilmiyorum ki ben.
Bunu ellememiz lazım onu.
Şurada dursun, şurada, şu kıyıda.
Çok büyük ama.
Masada bir şey yapmıyoruz ki biz. Orada dursun.
Burada devam duramaz, devam bir şey yapmıyor ki ben.
Şöyle şuradan şu tarafta. Dur üzerine koysun, kete koysun üzerine. Bir şey olmaz ki aslında burada dursun anne. Orada bu arada dolap kaldırıp kaldırıyoruz. Dolap kaldırıyoruz ya.
Yok bir şey yok.
Şey oluyor. Şimdi arkadaşlar ben de şu şeyleri iç yağı atayım içine. Bakalım.
Silici gorla.
Şimdi arkadaşlar iç yağımızı açacağız. İç yağ. Bunu içinde eriteceğiz etlerimizi. Araba oldu. Araba yoldan geçiyor. Arkadaşlar. Şimdi böyle
Yok kumlar tabii.
şöyle doğrayayım ben bunu. İç yağ doğranı var ya. Böyle kolay kolay doğranıyor. Gördünüz mü? Doğrayalım.
Ay şunu yakıyor, kesme yapacağım.
Şu an doğrayayım ben bunu.
Şu nereye Hakan şu?
Nerede? Onu sen şöyle yandan alsa ya. Hadi abi. Kaysam ha öyle al ha yandan ha sıyırttır sıyırttır. Şimdi ben de bu iç yağını alıyorum.
Simay ne zaman cezona diye hesabı.
Gideceğiz bu cuma gidemiyoruz, pazar gidemiyoruz ya. Bir yere bir yere gideriz İsmail.
Hafta cumartesi.
Bir yere gideriz. Hafta cuma gidebiliriz.
Ha.
Şöyle.
Korsan çorap aldım diyor. Aa diye.
Niçin?
Giymeyeceğimiş.
Niçin?
Abam o diye, Simay diye.
Allah Allah.
Sıvı tok aldım deseydi.
Dedim ya. O da ben ben değil. Başı toku takacakmış.
Abo.
Takmış bağlıymış. <laughs> Vallahi bağlıymış.
Yeah. <laughs> Eyvah eyvah.
Bak başı toka bağlıymış. Toka ne geziyormuş. Sen teyze.
Çok kıskanç neler yaptırıyor baksa ya.
Vallahi o kızcağızım var ya.
Yadigar abam izlemiş bizi. Yadigar Aydın abacığım. Ne yaptı? Sen de çağcımalı oldu çıktı be.
Evet, ne yapsın? Hı.
Rahim yenge seslenim, Rahim yenge. Rahim yengeciğim selamlar sevgiler. Ne yapıyor bakayım nasılsın?
Benden yeni konuştum onunla.
Ara ara bizi izliyormuş <laughs> Rahim yenge.
Evet, o beni aradı. Konuştuk, geçiyorsun dedi. Hasta olmuş dedi.
Rahim yenge. Komşumuz oluyor. Hayriye Daşlı kızı.
Evet.
Meryem abla da izle, Nurtaç ablam da izle ya.
Herkes iyi, herkes bir ayırma etmiyorum ben.
Etmiyor. Sağ oluyor.
Hepsiyle.
Komşularımızı saydık şimdi de o yüzden dedim şimdi.
Komşularım iyiyle.
Ne yapsın? Kıymat bile iyi tabi.
Tabii.
Şöyle.
Hı.
Yaptım ana.
Evet.
İç yağı da yaptım arkadaşlar. İç yağı da hazır. Hadi bakalım. Şafak teyze yapsın yemeklerini. Ben de şunu şuraya alayım.
Onun yağı sıçrar mı sıçrıyor mu?
Evet.
Kapısı güzel olmuş.
Ay anam kokusu güzel olmuş diye be.
Çok beğendiler bugün.
Şöyle.
Hı. Hı. O ne lan?
Oy bu ne? Gıt mı gı?
Yo. Değil
Bunda bir normallik yok la ha.
Şey, tüp şey o yüzden yaptım. Bu buzu.
Hı.
Sen diyor, ay gene kız bozdu.
Hı.
Bir şey yok onda.
Fırfır yandı.
Yazdı gene aynı önce. Bak.
Aa, ne diyor?
Şimdi olmadı, şimdi olmadı bak. Hı. Yapıyor zaten sonra düzeliyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee, şimdi yağını kavuruyoruz. İçine az, içine az yağ atan yakarız yoksa vallahi bunu. Hemen erimez. Az atayım da. Tamam. Az attım arkadaşlar. Hadi bakalım. Acı var değil mi bize?
Değil mi?
Ha.
Hı. Oradan harcayıveriyorum ben. Bir şey bir şey değil.
Anne!
Hı.
Ta ne var ne yok bakay takipçileri seni dinliyorlar. Bu Şafak Hanım konuşmuyor hiç diyorlar. Dargınmuz diyorlar.
Değilim.
Evet. Değilim de.
Hayvanlarıyla be. Mana açma bir orada bir orada.
Değil mi? Tamam ben yaparım onu, bırak sen.
Onları topacaktım. Ömrüm gidiyor be. Ot da yoktu işte, temiz hava alıyorlar.
Ha, uğraşma bırak. Değil mi?
Ne yapayım?
Evet.
Yarın soma girerler. Hadi inek bir karnı çok büyük. Neye doğru bilmem.
Hangisi kız?
Kocaman inek.
Eyvah eyvah.
Kalktı karnı buzağı koskocaman, ne yaparız? İnşallah hayırlısı doğru ata.
İkiz mi olsam gene kız? Bir gidere ikiz mi çekiyoruz bizden bu inek?
Bilmiyorum, çok büyük karnı. Karnı çok büyük.
İnşallah hayırlısı olur.
Hı.
Hadi bakalım. İşlere devam. Et yıkanmaz değil da biraz akılalım ya. Anamın birlikte yemekleri yapıyoruz böyle. Hadi bakalım. Şafak teyze.
Hı.
Şimdi yemeğimizi yapalım.
Soba uğraşacağım.
Devam edelim bakalım. Yemeğimizi yapalım. Sobayı kömür atsın annem. Değil mi Şafak Hanım?
Evet.
Şimdi içine odun attı kömürünü vallahi. Sobayı kömürünü attı ya. Ha ne olsun? Ha? Soba yandı mı ana?
Niye soğuk var şu yok.
Soğuk hakikaten çok var kız anne.
Erken geldi bravo.
Kış, kış geri geldi. Kırılırken geldi değil mi?
Tabii erken tabii.
Vallahi.
Nasıl?
Ama baca biraz yamuk gibi geliyor. Bak şurada alçak mı düşüyor? Şuraya yüksek düşüyor bak baca.
Bacamı yukarı kalkacak.
Boru boru. Oran yukarı kaçacak. Bura, buradan aşağı inecek anne.
Hayır hayır, taş koyacak bu şeye, küçük borunun altına.
Say ana e, eklere baksana neyle kalan kız?
He?
Eklere çıkmış gibi baksa ya.
Şunu al.
Ha.
Hayır. Bırakmayın buradan.
Düşüyormuş.
Bak.
Ha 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 öyle bak.
Diyorum sana altın her zaman şu bunu yarın korum ben. O şu bunu koyacak ha.
Taş mı koyacak? Orada boru eriyor arkadaşlar.
Orayı yaptıracağım.
Evet arkadaşlar.
En sonunda altı yüz buldum.
Gör, gördüğünüz gibi annem e, sobayı kömürünü de attı. Yemeğimizi koyduk ocağa. Şimdi böyle sessiz sakin oturuyoruz. Ev bomboş. Ne olacak? Buacığım. <laughs> Böyle işte. Ama ben çok yoruldum. Ayaklarım öyle ağrıyor. Ayaklarımı hissetmiyorum. Ayaklarım böyle, baldırlarım da ağrıyor. Neden bilmiyorum. Biraz soğukta kaldım dışarıda. Otoparkta olduğu için, otoparkta olduğum için ayaklarım soğuk kesti herhalde. Bugün çok yorgunum. Geç geldik. Saat yedi buçuk oldu. Altıda geldim. Öyle işte. Ne bir gün geçiyor işte arkadaşlar. Yemeğimizi yapıyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi ben salça kavuracağım. Salçayı içine atacağım eti. Güzel güzel yiyeceğiz inşallah. Evet, şimdi düdükten için aldım ben bunu. Haşlanmış bu. Sulanıyor haşlarken zaten oradan. Bir suyunu süzmedim çünkü içinde yağ var, iç yağ var. Şimdi bu yağını çekecek. Biraz diriydi. Pişmiş zaten. Biraz daha pişecek. Pişince de içine samsak, şimdi samsak açacağım ben bunu. Ben samsakla güzel ya. Ondan sonra bir de salça. Af. Suyunu çekince az bir de su atarız içine. Salçayla kavururuz. Ekmeğe bana bana yeriz. Gelin yeme arkadaşlar. Abalarım, abilerim. Arada böyle iyi oluyor. <laughs> Canım çekiyor. Can. Can bu. Vallahi sağlık olsun ben, ne yapalım. Şapır şapır kaynaya. Bunu evinde aslında kavuracak, ev yönde. Evet arkadaşlar. Ama burada çalışıyormuş. E anne samsak burada dedi. Burada samsak yok mu? Burada samsak yok ki. Nerede çekmeyecektim yoksa? Samsak, samsak. Tamam, buldum. Samsak atalım içine. Samsak atalım içine. Samsak güzel oluyor arkadaşlar. Samsak güzel oluyor. Samsak atalım içine. Şöyle geleyim bakalım. Sonra işte bir de salça. Oo. Soğan bu biraz suyundan şey yapalım, açalım. Ama önce önce salça kavuracağız. Öyle. İşlerimiz böyle devam ediyoruz işte. Ne yapalım? Şimdi şöyle atay da. İçine acı pinti biber attım. İçine pinti biber. Pinti biber gözüldü içinde. Ne yapalım? Böyle devam edeceğiz işte. Elimizden geldiğince yapalım. Elimden geliyor bu. Cazaraya kalan. Yağını çekiyor. Şeyin suyunu çekiyor. Kapağını açıyordum ya. Kapağını açınca suyunu çeker. Arada böyle yap. Şöyle doğrayayım da. Üf, elim yanacak be. Ellerim düzgün oluyor bunu.
Tamam. Mis gibi koktu sarımsak. Atın içine. Güzel oldu. Bir de içinde biber, acı biber var. Hmm, bir de şuradan ay salça da atalım. Öyle değil mi? Oo. Salça şöyle koyalım. Bir de su atacağız içine arkadaşlar. Bak şimdi bu etten var ya, az ince doğrayıp haşlayıp e, düğün çorbası yapılıyor. Düğün çorbası değil yapılıyor. İnce eti doğrayıp tavuk suyunu, o eti ince doğrayıp haşlay, pişiriyor. Önce pişiriyor. Haşlay, ondan sonra e, su koyuyor içine, tekrar haşlay, içine un kavuruyor. E, sirke, limon neyse. Düğün yani o e, yalancı keçi, yalancı e, pa, kelle paça gibi olur. Ama düğün çorbası da etten güzel oluyor. Etli çorbanın oluyor. Çok lezzetli oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Onu da deneyelim bir ara. Zaten suyunu çekmek üzere bu. Şöyle atalım. Su kalmadı zaten. Suyunu tam çekerken de kavrulur. Suyunu tam çekti zaten. Şimdi şey yapmayın. Az suyla da çözülsün yani, değil mi salça? Bütünleşsin, homojen olsun. Allah. Buyurun dostlar, buyurun. Samsak güzel oluyor. Buna bir de şey e, yakışıyor. Acı biber, acı biber. Acı biber güzel yakışıyor. Hı. Ben şimdi bunu hiç tuz atmadım. Salçanın var mı bakacağız. Salçanın varsa az atacağız. Yoksa atacağız. Bakalım atalım, yiyelim galiba. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuzu azıcık açıyoruz içine, azıcık fazla atmayacağız arkadaşlar. Şöyle azıcık. Ete tuz atarsanız çıkmasını yakın atayın. Su atarsanız sıcak atayın. Diri yapıya. Haberiniz olsun. Soğuk su atmayın. Soğuk su diri yapar. Tuz diri yapar. Etin pişmesi uzar. Öyle yani. Peki gördünüz mü? Göstereyim size, gelin. Gelin bak arkadaşlar. Ben hep beraber göstereyim size. Değil mi? Şimdi kavurduk arkadaşlar. Güzel gözüküyor değil mi? Şöyle kavuralım. Tahta koşunu kavururuz herhalde. Ha şimdi yağını suyunu çekti. Şimdi içinde et, e, salça kokusu gidecek. Kavuruyorum arkadaşlar. Gerçekten acı biber var. Acı biber var burada. İçinde samsak da bütünleşti. Güzel oldu. Değil mi? İçine az bir su koyacağım ben bunu. Hafif ekmeğe bana bana yiyeceğiz. Daha güzel olur inşallah. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar biz yemek yapmaya. Ben bu işin içine az bir su koyacağım arkadaşlar. Su az bir sulu güzel olacak inşallah. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şafak Hanım oturdu masaya. Şafak Hanım.
Hmm.
Masaya oturdun mu be?
Evet.
Akşam yemeği arkadaşlar. Anama ne yaptı kız?
Üzüm.
Üzüm yedi mi? Üzüm arkadaşlar. Bugün akşam böyle. Ve turşumuz bakın.
Yemeğimize bak.
Pancar turşusu. Yemeğimiz var da yemek yemedim ben bu. Bir de kız bu kız düşüyor bir de.
Ay.
Güzel oldu bak ana. Güzel. Oo.
Bak acı çirkezi bunu kıp.
Acı mı?
Çirkezi zehir gibi. Örtmüş ya bunu.
Daha haşet olmuş hani o. Demek ki turşu haşet olmuş hani öyle turşu.
Hmm. Öyle ya.
Denemeli. Denemeye değer evde taze turşu.
Acı, acı sirkesi acı.
Su suyuna koyuyor değil mi biraz?
Dede. Hmm.
Al anne. Böğün servise benden arkadaşlar. Annem böğün hazır yiyor.
Çok sıcak.
Çok sıcak mı?
Hmm. Ne diyeceğim bunu?
Hör hör yersin ha.
Nizamettin amcanın kızı da istiyor bize Emine abla.
Selam olsun Emine.
Sen tanıyor musun anne?
Ben de küçük büyük bilmiyorum ama ben elli yaşındayım canım. Bir kere gördüydüm.
Ha.
Aha.
Nerede gördü kız?
Gördüm. Şengül ablamın yanında.
Ha, tezgahta mı gördü?
Tezgahta mı gördüm? Nerede gördüm hatırlamıyorum, gördüm.
Ha, bizi izle ya.
Ben boylarda zayıf şey.
Ha.
Evet. Şengül'üm her hafta konuşuyoruz biz ama ben iki hafta pazara gitmiyorum buraya. Bu hafta gidemeyeceğim.
Evet.
Doktorum o şeyde. Hele Donargan aygısı bu.
Evet anne. Aa.
Yoğun fazla mı ne?
Kıpkırı. Kıpkırı kaynıyor bu.
Millet. Dibin oğlum.
Hı. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim bakalım. Yemeğimizi koyduk.
Bir acı be.
Acı değil be ana. Sen de.
Öt gibi.
Bak hopur hopur kaynıyor. Evet arkadaşlar. Biz yemeğimizi böyle annemle sakin sakin ikimiz birlikte yiyoruz. Baksana böyle akşam, akşam yemeği. <laughs> Anne.
Hmm.
Akşam yemeğimiz. Ne diyorsun takipçilerimize? Bak yemeğimizi yapıyoruz burada. Ee, hep birlikte yiyoruz. Arkadaşlar biz de böyle annemle birlikte ee, akşam yemeğimizi yapıyoruz. Gelin buyurun yemeği hep birlikte.
Evet buyurun.
Değil mi?
Evet, üzüm, turşu, kızarmış ekmek, yumurtalı ekmek, pizza var, et var, buyurun.
Ha, her şey var yani. Bugün akşam böyle de.
Evet bu akşam böyle. Öğlen kaput giydim. Şimdi de et yemeği yiyoruz. Yarın çorba yiyoruz. Yeter. Çok soğuk var.
Çok soğuk amına.
Bacağım dondu.
Evet arkadaşlar. Ben oturaya bakayım anamın yanına. Yemeğimizi yiyelim. Videodan sonra, yemekten sonra anam bakın ne yapacak gün böyle. Akşam böyle kısa.
Yatacağım.
Kısa ama saat ta ilk yani sekiz buçuk.
Belim ağrıyor.
Anam belim ağrıyordu ya.
Oturamıyorum.
Oturamıyorum ana. Güzel bir değil mi? Yumuşak hele.
Bacım, bacağım. Ay belim buraya bak gördün mü?
Düdüklü tencerede pişirince sonra attım tavaya.
Ama iyi olmuş.
Hamur gibi oldu. Çok lezzetli. Çok güzel oldu.
Evet güzel olmuş.
İyi oldu ya. Olmuş bana.
Hmm.
Anam doğradı, ben pişirdim. Göstereyim şöyle. Gerçi tavada gördünüz ya. <laughs> Çok koymuşuz dersiz. Ben şimdi çok koydum çünkü. Ekmeksiz giren yiyeceğim.
Ekmeksiz ye be. Sonra karnın açtı ya.
Ekmek yemiyorum ben. Bak burada ekmek var ama ben bu ekmek yemiyorum. Bak. Şurada ekmek ne yerim ne yemem.
Karnı çok ya.
Ben ekmek yemiyorum ya. Ekmek yemiyorum ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim.
İyi geceler.
İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Selamlar sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Oo, Şafak Hanım iyi vallahi. Arkasına bile bakmaya. Zarar ne demek bu?
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere. Selamlar sevgiler. <laughs>